Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar son attığım videolar bayağı bir izleniyor. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz, beğendiğiniz için ve de abone olduğunuz için arkadaşlar çok memnun oluyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Livik haritasındayız. Ee, yeni gelen güncellemenin olduğu yere doğru tekrar atlayış yapacağız. Ee, One Man Squad takılıyorum ben genelde arkadaşlar. Video çekerken vesaire. Ee, daha güzel oluyor benim açımdan. Ee, rank kasma gibi bir sorunum da yok arkadaşlar. Boş zamanlarımı bu şekilde e, One Man Squad oynayarak videolar atmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Daha değişik e, videolar vesaire istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Evet, başlayabiliriz abisi. Üstte biri var. Pompalıyı denk getirdi, tek yedik. Kask yelek yoktu. Neyse, sıkıntı yok abi. Biz de yukarıya atlasaydık daha iyiydi aslında ya. Tekrar gideceğim buraya ben ya. Bu şekilde olmaz abi. YouTube Yakuza mı? Şimdi tekrar inişimizi yapalım abi buraya. Bir güzel intikamımızı da alalım. Ya yelek kask biraz sıkıntıydı. Yelek kask bulamadık. O yönden biraz zor oldu bizim için açıkçası. Tekrar geldik aga. Tamam, ha şöyle ya, iki seviye yelek kaskı ver, bir de M dördü ver abi buradan. Tamam, raşke devam ki şimdilik. Ben geliyorum kankam. Ayık ol. İki kişi var burada. Şimdi bakalım abi. Bu şahıs nerede şimdilik? Bir yakında. Al bakayım sana YouTube Yakuza. Bir uzaktan deniyor. Bunu öldürseydik iyiydi ya. Çekmişler mi lan bunu? Geldim. Uzaktan deneyenler de var. M dört sprey hiç iyi değil. Dürbün de yok.
Şu tepede mi acaba bu? Üstte bir yerde geziniyor. Şöyle deneyelim. Yat bakalım kanka. Haydi bakalım. Böyle gezersen böyle ölürsün aga. Şimdi hala bir kişi var burada. üç set aldık. M dörde dürbün lazım abi. Dürbün versen oyun ya. Çok güzel. Enerji içmem lazım. Kendimi toparlayalım. Sakin, relax. Sıkıntı yok abi. İntikamımızı alacağız. Ama burada hala bir kişi var. Pusuyor bu da. Büyük bir ihtimalle. İki kişi oldu bak burası. Şuradan çıkalım mı? Sağa sola bakalım. Bence bu tarafta daha çok adam var sanki. Ha burada tamam gördüm. Onun odasına git. Arkada bekle bir saat. Ondan sonra gel bana ateş et. Sen de git kanka. Demin vurmuştum seni. Galiba sanırsam. Gördüm seni lan. Bir head'deydin. Hadi heyecan yap biraz. Arka geldi. Bombam var mı abi? Hemen bakalım. Varmış. Çok güzel. Çok güzel. Geliyorum. Geldim. Çok kötü sprey. Evet. Biliyorum. Farkındayım. Benim spreylerime ne oluyor abi ya? Adama Free Fire atamadım ya. Şu arkadan hala sesler geliyor ama nereden geliyor belli değil. Aa, buradakiler çıkacak şimdi değil mi? Aynen. Buradan bana arkadan sıkan şahıs nerede acaba? Şöyle bekleyelim. Bir enerji içelim.
Abi sen gelene kadar oho. Vol Maria'ymış. Hmm. Gel Maria'cığım. Hoppala. Sen nereden gördün de hemen bana sıkıyorsun ya? Arkada var. Nasıl bir şey yapsak? Şunu bekleyeceğim ama. Bak. Lan nereden sıkıyorsun sen bakayım bana? He? Burada da biri var. Çok güzel. Dur aga dur. Ben sana güzel bir taktik deneyeceğim. Aklını alacağım senin aklını. Maria onu vurduğuna göre ben de onu vurabilirim. İntikam devretsin hemen hızlı bir şekilde. M dörtte ne eksik abicim? Dipçik ve tutamak yok. Gördüm seni Maria. Gel bakayım açığa. Bekleriz. Hiç problem değil arkadaşlar. İntikamımızı alacağız tabii ki de. Bu oyun inşallah win alacağız. Bak kulübeye girdi, orada bekliyor. Ulan çok kötü spreyler var ya. Nerede bu acaba? Volmaria deme. Nereye gittin? Abi habire burada bu ya. Yere mi yatıyormuş lan bu? Al yat aşağı. Beni arkadan vuran buydu galiba ya. İntikamımızı alıyoruz arkadaşlar. Altı leş var, güzel. Şu Türk de vurduğumuz ilk zamankilerden. Sıkıntı yok. Güvenli bir alana geçelim abi.
O üç yelek çok güzel oldu. Ama bana tutamak lazım ya. Yarım tutamak da olur yani, hiç problem değil. Tamam, ver şunu. Tamam. Şu eve de bakalım. U M P mermi bulmamız lazım abi. Burada bir kalabalık var. Hemen buraya bakalım abi. Gazla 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 gazla. Gördüm. Tamam, çok güzel. Dikey tutamak olmamasına rağmen iyi spreydi bence yani, hakkını vermek lazım. Bura bayağı kalabalık ya. U M P mermisi geldi. Çok iyi. Gördüm seni. Seni de aldım. Panda Murat. Çok güzel. Bu ne lan? Bu da gitti. Çok iyi. Kötü başladık ama güzel bir son olacak galiba. Seni de gördüm kanka. Enerji patlat abi. Buralarda bir pusam var. Bu önümüzde bir adam var. Ama çok tehlikeli bir yerde duruyoruz ya. Alan nerede abi? Tamam, alan bu tarafta. Bunlar buraya gelecek aga. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Lan bot da oraya gidiyor ya. Bak hele. Arkamız sağımız solumuz boş. Tamam, bu buradan çıktığı an yapıştıracağız abi buna. Lan bak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Arabayı alsana bir. Botu niye vurmuyor lan bu manyak? Kill killdir abi. Orada bir kişi daha var. Abi bu M dört de dikey tutamak olmayınca çok sekiyor ya. Ben buradan çıkmam lazım. Değil mi?
Hayır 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 hayır. Ulan. Yerimizi değiştirelim abi. Gel bakalım. on leş iyi, güzeldir. Severiz. Bu arkadaş çıkacak şimdi. Hadi bakalım. Bu sefer dipçik yok abi. Gel kankam, gel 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 gel. Yalnız alan dışısın ha. Gelsene oğlum. Bence drop'a bakmak hiç güzel bir şey değildi yani. Hop, burada da biri var. Neredesin kanka sen? Tamam, sen de gittin. Oğlum bu isim ne lan? Herkes bu ismi kullanmış. Bir tane ilaç içelim. bir ve bir kaldık. Çok güzel. Bu da kesin botsa şimdi var ya. Gazla abi alana. Böyle güvenli bir yere gitmem lazım acil bir şekilde. Adamın nerede olduğuna dair hiçbir bilgimiz yok abi. Dikey tutamak ver lan. Sonunda ya. Dikey tutamayınca bulduk. Oyun bitti arkadaş ya. Karşıda bu. Bot kalmış lan sonra. Emine Karada. Aslında bot da değilmiş.
We're the best.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle güzel bir video oldu. Değişik oldu. İlk başta çok kötü başladık. Ama intikamımızı aldık. on dört leşli arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.